Bu karavan üç kişi için tasarlanmış en küçük karavan. Yani piyasada bulabileceğiniz en küçük karavan ama o kadar büyük bir karavan ki hepsini size detaylı bir şekilde anlatacağım. Yukarıda iki kişinin yatabildiği devasa bir yatak var. Ben yaklaşık bir seksen üçüm. Biz burada rahatlıkla uyuyabiliyoruz. Aynı şekilde aşağı tarafta da yine bir seksen üç, bir seksen beş civarında bir yatak kısmı var. Hatta buradaki bu masamızı böyle çeviriyoruz, basıyoruz, aşağıya indiriyoruz. Üstüne de iki tane minder geliyor ve burası çok rahat bir yatak alanı haline geliyor. Hatta bazen kızımızla birlikte burada böyle sarışıp yatıyoruz. Çok rahat, çok keyifli bir e, yatak alanı gerçekten. Hemen buraya dönecek olsak burada ne var? İki ocaklı ve bir evyeli modelimiz var. Son derece kullanışlı bir model. Bu şekilde de bu kapanıp altında da çok güzel dizayn edilmiş çekmecelerimiz var. Bizim orada çatal bıçaklarımız duruyor. Çok da iş görüyor. Yukarıda da boydan boya sıralandırılmış böyle dolaplar var ve dolapların hepsinde ne var? Böyle kilitli sistem var. Kilitli sistem sayesinde hiçbir şey açılmıyor. Burada boy dolap var. Burada da uzun kıyafetleri falan koyabiliyoruz ama biz burayı mesela değiştirdik. Buraya raflar ekledik. Daha fazla ürün koyabiliyoruz, taşıyabiliyoruz. Bizim için çok önemli. Burada doksan litrelik bir buzdolabı var. Bütün yiyeceğimiz, içeceğimiz her şeyi buraya istifliyoruz ve yol boyunca işimizi görüyor. Burada gayet rahat kullanımı olan bir tuvalet banyo var. Sıcak soğuk burada su sistemi var. Aynı zamanda da kasetli bir tuvalet sistemi var ve tamamen bağımsız bir şekilde onun bütün sistemi, onu size ayrıyeten anlatacağım. Karavanda bütün camlar bu şekilde aşağı doğru indirdiğiniz zaman gece karartmak için kullanılan perdeler devreye giriyor. Yukarı doğru kaldırdığınız zaman da sineklikler devreye giriyor. Bu sineklikler aracın bütün camlarında mevcut ve son derece önemli bir ayrıntı aslında, bu şekilde de açılıyor. Burada bir geçiş koridorumuz var. Geçiş koridoruna geçmek için buradaki merdiveni alıyorsunuz ve buradan geçebiliyorsunuz, aracınıza ulaşabiliyorsunuz. Aracın içerisindeki ışık sistemi gayet güzel dizayn edilmiş. Tüm ambiyanslar ve genel aydınlatma ayrı ayrı butonlarla çalışıyor. Böyle farklı farklı butonlarla bütün ışıklara erişebiliyoruz. Karavanın içerisindeki tüm ürünler Avrupa menşeli ürünler olup bunların hepsi size standart olarak sunuluyor. Şimdi dış tarafındaki özelliklerini size anlatayım. Karavanda her tarafında bir müdahale kapağı var ve bu şekilde dizayn edilmiş. Bunun içerisine mesela gaz sistemi yerleştirilmiş. Gaz sistemi de Avrupa normlarına uygun bir şekilde dizayn edilmiş. Hem içerideki ocağı çalıştırıyor, aynı zamanda da sıcak suyu çalıştıran gazlı sistemi besliyor.
Karavanın arkasında da kocaman bir kapak mevcut ve bunun içerisinde de böyle geniş bir dolap mevcut. Bizim masamız, kamp sandalyelerimiz ve karavanla alakalı tüm ıvır zıvırımız içeride mevcut oluyor genelde ve biz bu dolabı gerçekten çok efektif kullanıyoruz. Burada iki yüz yirminin kapağı var. iki yüz yirmi enerjiyi bulduğumuz yerde buradan e, araca verebiliyoruz.
Burada
Su sistemimizin kapağı var. Buradan su dolum işlemleri yapıyoruz. Aynı şekilde burada da az önce söz ettiğim dış duşumuz var. Eğer yaz tatilindeyseniz ve dışarıdaysanız bunu buraya takıyorsunuz. Bunu yine buraya bağlanan bir aparatı var ve duş alabiliyorsunuz dışarıda. Sıcak ve soğuk olarak da duş alabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Araçta size standart olarak sunulan bir enerji sistemi var. Bu enerji sisteminde yukarıda bir güneş panelimiz var ve aşağıda bir e, akümüz var. Bu aküyü şarj eden sistemimiz kendisinde standart olarak size sunulmakta. Ön tarafta da bir seyir şarjımız var. O seyir şarjı da sizin elektriği alamadığınız veya güneşin olmadığı yerlerde hiçbir zaman elektriksiz kalmamanızı sağlıyor. Bu son derece önemli bir özellik. Su ısıtıcı sistemin bir bacası var. Bunu açmanız gerekiyor yoksa bu erir. Bunu da buradan kullanıcılara bildireyim. İçeride anlatırız dediğimiz konu da burada tuvalet sistemimizin kaset bölümüne buradan ulaşılıyor. Kaset sistemine küçücük bir klikle bunu dışarı çekiyorsunuz. Hop alıyorsunuz. İsterseniz şuradaki bunu alıyorsunuz bu şekilde. Görüşürüz. Ben şunu bir halledip geliyorum. Evet. Gerçekten düşünüldüğünden çok daha kolay bir sistem. Acaba nasıl yapacağım falan sorularını duyar gibiyim. Gerçekten düşündüğünüz kadar zor değil. Çok kolay bir şekilde temizliği yapılabiliyor. Ön tarafta da üç kişinin oturabildiği bir aracımız var. Biz son derece mutlu bir şekilde bu aracı kullanıyoruz.